Özdemir, ne aldık biz?
Biz kuzu aldık.
Evet arkadaşlar, Özdemir'e gittik. Yani Özdemir'e değil de kuşlara mama aldık. Açayım mı?
Aç.
Bekle açalım. Hadi kuşları çağır. Gel gel gel, şöyle dökelim gelsinler. <gasps> Dur biraz yesinler, sonra gerisini dökeriz, tamam mı? Gelsin kuşlar. Tamam ama az dök, tamam mı? Gel gel gel, az dök. Tamam yeterli yeter yeter yeter. Bakayım gelecekler mi? Sonra gelin gelin yemek yiyin. Hadi niye gelmediler Özdemir? Bak onlar doymuş sanki. Karınları aç değilmiş. Söyle gelin ya. Dur gelsin. Hadi sen gel yanıma, onlar yesin gel. Burada bekleyelim. Nerede yesinler? Şurada mı? Tamam az dök. Gel çok dökmeyelim. Aa uçtu. Tamam yeterli. Hadi gel şu köşede bekleyelim. Söyle kuşlar gelin. Hadi gelin mama yiyin. Hadi gel bak o tarafta yiyorlar birazcık. Sen gel yanıma gel. Bak yiyorlar. Nerede yiyecekler? Söyle kuşlar gelin, döktüm size yemek. Sakız mı? Ne sakızı oğlum? Sakız mı istiyorsun? Tamam vereceğim sana, bekle bakalım. Bakalım şu kuşlar yemek yiyor mu? Bekle bekle bekle. Tamam mı? Hadi el salla bana ama bana el sallamadan olmaz. Bak bana, anneye bak. Bak yerinde dur, sen bekle, sen burada bekle. Hadi merhaba yap.
Merhaba.
Yine yap.
Merhaba.
Hadi görüşürüz oğlum.